Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P B'ye yeni gelen dayanıklılık güncellemesini hep beraber test ediyor olacağız. Rengar'ı aldım, bakalım nasıl olacak.
There is the hunter and the hunted.
Yani bayağı bir şeye nerf gelmiş. Bayağı bayağı bir şeye nerf gelmiş yani. Her şeyi değiştirmiş adamlar. Ee, gördüğünüz gibi altı yüz elli beş canla başlıyorum abi oyuna.
Welcome to Summoner's Rift.
Daha level bir. altı yüz elli beş can. Bunda kaç var? Aa, herkes de altı yüz elli beş. Bak Jhin'de de altı yüz elli beş can var. altı yüz on beş Soraka.
thirty seconds until minions spawn.
Böyle bütün hero'ların altı yüz yetmiş can Kayle. yedi yüz on beş canla başlıyor Fiora. Herkesin can oranı falan arttı. Aha, invade geliyorlar.
Catch this ring.
Bu ne oğlum? Ne yapıyor bunlar lan?
Yes, no, I want you to know. Stop surprising. Why are you here?
First blood.
Ee, gel buraya.
Each trophy.
Aha.
Fret not,
Ne yapıyor bunlar lan?
Minions have spawned.
Evet, P B'de anormal bir günle daha hep beraber.
Double kill.
More prizes.
Vur şuna. İşte bu.
Enemy has been slain.
Spoils.
Aman Allah'ım, bu nasıl bir başlangıç oldu ya? Base atmayacağım bu arada. Red'im çıkacak, hemen red'i alacağım.
Monsters can be made to fear.
<laughs> Oğlum hızlı başladık. Bayağı hızlı başladık. iki sıfır başladık oyuna. üç kemik dişle beraber, aman Allah'ım. Bunlar niye böyle bir şey yaptı bu arada? Hiçbir fikrim yok. Ben size değişiklikler aklıma geldikçe söyleyeceğim video içerisinde arkadaşlar bu arada. Eclipse nerf yemiş kalkanı. Her şeyin iyileştirmesi kalkanı nerf yemiş yani kısaca. Goredrinker nerf yemiş. Ölümün dansı nerf yemiş. Bunlara çok sevindim. Youmuu buff yemiş bu arada. Birazdan Youmuu'yu da alacağım zaten. Zırh deşmesi artmış. Ona bayağı sevindim. Oyundaki en sevdiğim itemlerden bir tanesi Youmuu'dur bu arada. Böyle başladık, bakalım nasıl olacak. Bayağı iyi olacak gibi şu an gözlemlediğim kadarıyla. Çünkü adamlar aptalca bir invade attı abi. Hiç beklemiyordum yani. P B'deyiz. Böyle şeylerin olması normal yani. Bakalım tek atabilecek miyiz ya? Bakalım. Draktharr alacağız. Bakın Youmuu yüz yirmi zırh deşmiş. Çok fazla bu arada gerçekten.
I seek only the strongest.
Sabahın köründe çekiyorum bu arada bu videoda.
Slow down. Carve off a souvenir.
Çok fazla gold'da base atacağız. <clears throat>
No.
Let's see what they're made of.
Mid'in manası yok. Bota inebiliriz. Bir base atalım da öyle gideriz bota.
Not so fast.
Güzel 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 güzel. Nice nice. Base atıp hemen item alalım.
Walk the killer's path.
Elektrik ver. Güzel güzel. <clears throat> Ama şimdi biz önde başladığımız için yani her türlü tek atarız diye düşünüyorum. Karşıda bu arada üç teleport var abi. Yeni görüyorum. Yani üç tane teleport da yani.
Strike when ready. Easy prey.
Aha Kayn geldi abi.
Scent of prey.
Kardeşim bizden kaçamazsın. Yat aşağı. Gel bunu da kes. Kardeşim bizde item var, item.
Another piece for my collection.
Ah be abi. Neyse flash bozdu bizi. O ne? Ah.
Lesser creature.
Ah öldük. Hayır. Ulan ya. Ulan çalıya girip atlayacaktım be. Sen nereden geldin ya? Soraka gel lan, gel hadi.
A true
Abi orası hiç iyi olmadı ya. Jhin niye devam ediyor ki? Neyse. Herkes sarhoş gibi oynuyor abi. Ping'den olsa gerek. Ha geliyorum oraya bir daha. Bir daha geliyorum oraya.
Whose head shall I
Şurada bekleyen bakayım. Aha, aha, aha. Ne yapıyorsunuz siz abi?
Double kill.
Gel. Bu ne oğlum? Ne yapıyor bunlar? Hiçbir fikrim yok bu arada neler yaptıkları konusunda.
A summoner
Hani pingin var. Tamam anlıyorum. Olabilir.
has
Kardeşim gidip niye ölüyorsun yani durmadık yerde? Şu an bilerek ölüyorlar bildiğin, anlamadım. Yani şu ejderi hemen alayım da.
There is the hunter and the hunted.
Hemen mid'e gidelim bakalım. Ha geliyor bak. Kes onu.
An enemy has been slain.
Güzel. Taliyah'nın bu taşları beni ayar ediyor ya.
An enemy has been slain.
Gerçekten ayar ediyor bu Taliyah'nın taşları.
Monsters can be made to fear.
Red daha yeni çıktı. Güzel, keselim abi onu.
A fitting prize.
Bir kişi kaldı. O da herhalde şey, Swain.
Easy prey. Catch their trail.
Çarp falan da bu arada nerf yemiş arkadaşlar. Tutuştur falan da yemiş böyle. Baya her şey nerf yemiş bildiğin ya.
I seek only the strongest.
Şu adama gidebiliyoruz mu ya? Gel bakayım.
Walk the killer's.
Daldı. Oğlum adam.
Killing spree.
What a glorious!
An ally has been slain.
Ölmesen iyiydi de neyse. Çok. Ya word ya word word. Evet farkındayım, bende de aynı şekilde. Ama bayağı wave kaybetti ya, güzel.
Off a souvenir.
Ya sen ne yapıyorsun kardeşim? Bak. Neyse altı oldu, hiç karışmayalım biz ona bence. Gidelim şuradaki yemişlerden yiyelim.
Comfort brings weakness.
Ne abi? Ultisi yok mu ya Taliyah'nın? Ben bir base atayım iki K parayla. Ölmeden bir de. <clears throat> Güzel, yüzde yirmi beş yaptık abi. Alalım şunu.
The scent of prey.
İyi, on alalım. Aynen, adamlar rift aldı. Alsınlar. Hmm, Taliyah benim gözüme biraz fazla mı güçlü gözüktü acaba? Baksana hasar yemiyor kimse abi.
A true hunter never rests.
Şuraya gidelim bakalım.
Tamam geliyorum. Oraya bir dive atalım ya. Tamam gitsenize.
Rampage.
Kolaydı.
An enemy has been slain.
<clears throat>
Unstoppable.
Yani ne oluyor abi? Bunlar nasıl oynayışlar ya? Ya P B'de de adam akıllı oyun oynamıyorlar ya.
Dominating.
<laughs> Çok önde başladığım için yine bir şeyler oluyor. Hasar masar atıyoruz ya.
The hunter.
Güzel. Yoğumumuzu bitirip dönelim abi. Bitmedi yoğumu ama. Hmm. Neyse alt sistemini alalım. Ve bot alalım abi.
Monsters can't be made to fear.
Devam edelim. Aha. Ya multime on üç saniye var.
Walk the killer's path.
Bota inelim. Selamun aleyküm.
Godlike.
Breed weakness.
Double kill.
Bak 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 K S atmaya çalışıyor bak. Jhin'in W gördünüz mü abi? Hemen ejderi alalım.
So fast.
Rengar bitti. Yok Rengar öldü diyenler için hiçbir şey ölmedi abi.
Only the strongest.
Böyle bir dünya yok. Abi Rengar her zaman tek atacak. Ben buna inanıyorum yani.
An ally has been slain.
The scent of prey.
Tabi eskisine nazaran biraz daha zor atacağız ama daha da az hasar yiyeceğiz ama öyle bir şey de var işte.
A true hunter never rests.
Killing spree.
Yaklaş çalıya biraz oğlum hadi. Gelsene lan. Abi bu Warwick Allah'ını seversen. Bot mu? O orta başlangıç botu mu?
Strike when ready.
Legendary.
Ha şöyle gel biraz seveyim sizi şöyle bir ha. Ver cana.
Your team has destroyed a turret.
Whose head shall I take?
Nerede Taliyah kardeşimiz? Çağırın onu bakayım buraya.
Your team has destroyed a turret.
Alalım bakalım yirmi zırh deşmeli yoğunumuzu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Catch their trail.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen diyorum. Bakın lütfen ya. Geliyorum abi tafa.
There is the hunter, the hunted.
Legendary.
Nerede Kayn?
Another piece for my collection.
Tamam bastım ultiyi abi, geliyorum. Warwick'in ulti best abi.
Triple kill.
Lan öleceğim.
Don't trip. Comfort breeds weakness.
Swain cana bak. Ama gördün mü beni?
Your team has destroyed a turret.
Ay sıçranıza.
I seek only the strongest.
Legendary.
<laughs> Yalnız bayağı az vurdum lan adama. Gerçekten az vurdum yani. Bu, bu kadar öndeyken ona tek atardım baksana. Harbiden az vurdum bu arada ha.
Walk the killer's path.
Taliyah. Biraz Yaman'ın etkilerini fark etmeye başladım. Gerçekten. Yani zırhı yok. dokuz level on bir on yedi kilo var. İtemde öndeyim. O Taliyah normalde tek yer abi.
A true hunter never rests.
Hani alev malev de var bir de üstüne. Adamı tekleyemedik. Allah. Geliyorum abi. Da, triple mı var orada?
Shut down.
Gel gel.
Rampage. Legendary. Double kill.
Bu adam bu adama bizim bir süre bir
Strike when ready.
ne oluyor? Aa, Warwick'in hırıltı sesli. Abi oyun bug dolu tabii yine. Böyle bir yama gelince
Easy prey.
Warwick'in hırıltı seslerini duyuyoruz abi.
Don't trip. Nothing will escape.
Ejder çıktı. Taliyah gelir misin abi şu çalıya, bir şey konuşacağım. Aa, yaklaşıyor. Oğlum.
Whose head shall I take?
Ejderi alacağım da bir yaklaşın şuraya. Biriniz gelsin be. Yok abi. Aha geliyor. Gel hadi. Bu ne abi? Nasıl bir oynayış şekli bu?
Scent of prey.
Çıldıracağım ama. Adam orada boş boş dolanıyor yani.
Double kill. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Sur geliyor herhalde.
Aced.
Galiba sur geliyor. Dominik nerf yedi bu arada arkadaşlar. yüzde otuza çekmişler Armor Penetration'ı. Armor Penler zaten yani nerf yedi.
Monsters can be made to fear.
Your team has destroyed a turret.
Ulti geliyor.
Comfort breeds weakness.
Swain mi geliyor buraya doğru?
There is the hunter, the hunted.
Abi herifler <laughs> çıkmıyorlar. Yani buraya biri gelecek ya. Hadi abi. Bak üst farma gitmeye falan. Ah geliyor. Hadi yaklaş. Abi şa-
Walk the killer's path.
<laughs> Abi adam çalılara gelmeye korkuyor abi. Sanki şurada birini gördüm lan.
Your team has destroyed a turret.
Abi.
Killing spree.
Gerçekten tek atamıyoruz ya.
Legendary.
Abi Swain falan niye tek yemiyor bir bot almış diye.
Strike when
Rampage.
Sıfır vurduk adama ya. Böyle bir şey olabilir mi yirmi iki kille?
Your team has destroyed a turret.
Gerçekten eskisine nazaran biraz zor tek atıyor arkadaşlar bu arada. Onu fark ettim.
Your team has destroyed a turret.
Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Your team has destroyed an inhibitor.
Lan bitirmeyin şu oyunu lan. Bitirmeyin lan.
An enemy has been slain.
Full build olalım bakalım nasıl olacak. Armor pen aldım şimdi abi.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bakalım şimdi nasıl olacak.
Pray.
Shut down.
Ölün biraz.
Listen.
Bakalım Kayn tek yiyebilecek mi abi?
Legendary.
Güzel. Bak sen Kayn tek yedi ama bak çok fark var. Yine havada yok olmadı herif. Anladın mı? O, o canın gittiğini falan görüyorsun yine ya. Yani o can baranın gittiğini görmeden tek atmak var ya, o olmuyor gibi. Evet, sur verdiler arkadaşlar. Neyse bu şekildeydi. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın lütfen bak. Bak lütfen diyorum bak. Neyse hadi görüşürüz.